Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli müminler, malumunuz anne babanın çocukları üzerinde hakları vardır ve çocukların da anne baba üzerinde hakları vardır. Bugün çocuğun anne baba üzerindeki haklarından güzel bir isim verilmesi gerektiği konulu bir vaaz hazırladım. Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her aşamasında İslami değerlerin gözetilmesine önem verirdi. Zira o bizlere kulluk şuurunu, nezaket ve zarafeti öğretmek üzere gönderilen bir peygamberdir. Onun hayatın her anını anlamlı kılmaya yönelik bu hassasiyeti bir bebeğe isim koymada dahi kendini gösterirdi. Öyle ki iki güzide torununa güzel, zarif ve iyi anlamlarına gelen Hasan ve Hüseyin isimlerini vermişti. Bunu yaparken onları önce şefkatle kucaklayıp bağrına basmıştı. Ardından da sağ kulaklarına ezan, sol kulaklarına kamet okumuştu. Hayırlı ve bereketli bir ömür geçirmeleri için minik yavrulara dua etmişti. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam okuduğu bu ezan ve kametle aslında bebeğin kulağına yaratılış gayesini fısıldıyordu. Ona imanı ve İslam'ı, hasılı tevhidi telkin ediyordu. Ömrü boyunca sadece Allah'a kul olması gerektiğini öğretiyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem verdiği güzel ve anlamlı isimlerde çocuğa bir istikamet çiziyordu. Hayatı boyunca hayrın ve iyiliğin hizmetkarı olmasını öğütlüyordu. Değerli din kardeşlerim, Kur'an'ın ifadesiyle çocuklarımız gözlerimizin nurudur. Kalplerimizin sururudur. Yüce Rabbimizin bizlere birer lütfu ve emanetidir. Kız ya da erkek fark etmez. Dünyaya gelen her bebek özeldir, değerlidir. Allah onu yeryüzünün en şerefli varlığı, halifesi olarak yaratmış ve biz yetişkinlere emanet etmiştir. Salih bir kul, iyi bir insan olması için emek vereceğimiz bu yavru kendine yakışır bir karşılamayı hak eder. Bu karşılamanın ilk adımlarından biri ona güzel bir isim vermektir. Değerli din kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Lillahi mulkus semavati vel ard. Yahluku ma yeşâ yehebu limen yeşâ'u inâsen ve yehebu limen yeşâ'u zukur ev yuzevvicuhum zukrânen ve inâthâ ve yec'alu men yeşâ'u akîmâ innehu alimun kadir. Göklerin ve yerin egemenliği Allah'a aittir. O dilediğini yaratır, dilediğine kız çocukları bahşeder, dilediğine de erkek çocukları bahşeder. Yahut erkek ve kız çocuklarını birlikte verir. Dilediğini de çocuksuz bırakır. Şüphesiz o her şeyi bilir, her şeye gücü yeter. Şura suresi 50. ayet. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir.
An Ebi Derda kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnekum tud'avne yevmel kıyameti bi esmaikum ve esmai âbâikum fe ahsinu esmâekum. Ebu Derda'nın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki siz kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. O halde çocuklarınıza güzel isimler koyun. Sevgili Peygamberimiz sadık dostu Hazreti Ebu Bekir ile birlikte Mekke ile Medine arasında uzayıp giden yollardan geçeli 2 sene olmuştu. Hicret yolunun yolcusu bu defa hamile bir anne idi. Daha önce babasına ve peygamberimize gizlice azık taşıyan, kuşağını ikiye bölüp su kırbasının ve azık torbasının ağzını bağlayan Esma binti Ebu Bekir, aşina olduğu yolu şimdi kendisi yürüyordu. Ama bu defa meşakkat bir başkaydı. Bebeğinin doğumuna sadece birkaç gün kalmış olması onu yoruyor, mesafe tükenmek bilmiyordu. Sonunda Medine yakınlarındaki Kuba köyü görünmüştü. Esma'yı babası Hazreti Ebu Bekir'e, Allah'ın Resulüne ve Müslümanlara kavuşturacak olan çetin yolculuk sona ermişti. Ama Kuba'da onu bekleyen bir başka sürpriz vardı. Bebeğine kavuşma anı gelmişti. Esma'nın Kuba'da doğum yapması sadece kendisini değil, daha önce hicret eden bütün Müslümanları sevince boğmuştu.
Bu minik oğlan Medine'de doğan ilk muhacir evladıydı. İçlerinden bir türlü atamadıkları korku sona ermiş. Yahudilerin Medine'ye göç eden Müslümanlara büyü yaptıkları ve bir daha çocukları olmayacağı şeklinde dalga dalga yayılan söylenti asılsız çıkmıştı. Bu son derece kıymetli bir bebekti. Dedesi Hazreti Ebu Bekir, babası ise cennetle müjdelenen 10 sahabiden birisi olan Zübeyir bin Avam'dı. Annesi onu Peygamber Efendimizin kollarına bıraktığında daha ne bir adı ne de dünya nimetleriyle tanışıklığı vardı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bebeği şefkatle kucakladı. Bu küçük töreni izleyenlerden bir hurma istedi ve hurmayı bir süre yumuşattıktan sonra bebeğin damağını bu hurma ile ovdu. Sonra dua etti. Peygamberimiz bebeğin hayatı için hayır ve bereket diledi. Ve adı kondu. Abdullah. O geleceğin halifesi, cesur ve abid kumandan Abdullah bin Zübeyir olacaktı. Değerli din kardeşlerim, çocuk Allahu Teala'nın kullarına bir lütfu olmakla birlikte gerek varlığı gerekse yokluğu ile bir imtihan vesilesidir. Allahu Teala dilediğine verir, vermekle imtihan eder, dilediğine vermez, vermemekle imtihan eder. Kendisine ömür boyu onurla taşıyacağı güzel bir isim verilmesi çocuğun anne baba üzerindeki hakkıdır. Allahu Teala bizi bu hakka riayet edenlerden eylesin.
Çocuğa verilecek ismin telaffuzu güzel olduğu kadar anlamı da güzel olmalıdır. Bebek dünyaya geldiğinde onun için hayır dua edilerek isminin konulması Peygamber Efendimizin sünnetidir. Rabbim Peygamber Efendimizin bu sünnetine hakkıyla uyanlardan eylesin. Rabbim bizi Muhammed Mustafa'ya ümmet olan kullarından eylesin. Rabbim dünya ve ahirette bize güzellikler nasip etsin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.